Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Nasılsınız hanımlar? İyisinizdir inşallah. Yavaş yavaş kışlıklarımız, hazırlıklarımız bittiğine göre bizler de yavaş yavaş yeni işlerimize geçebiliriz. Evet, bugün burada dört beş tane rengimiz var. Yine böyle cıvıl cıvıl güzel bir model yapacağız. Hepimizin, çoğunluğumuzun görmüş olduğu bir model. Ee, ya da birçoğumuzun deneyip birçoğumuzun da denemeye cesaret edemediği bir model bugünkü modelimiz. Ama öncelikle modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesini aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan da anında haberdar olabilirsiniz. Renklerimiz ne kadar güzel değil mi? Yazmamız da öyle. Bugün mor yazmamıza buradaki görmüş olduğunuz renklerimizle çok hoş bir model hazırladım. Hemen şu tezgahımı bir düzelteyim. Size modelimi göstereyim. İlk başta şöyle bir göstereyim. Yeşil kısmı çok kolay. Bakın bu kadarcık. Gördünüz mü? Yeşil kısmı çok kolay arkadaşlar. Yavaş yavaş modelimize gidelim. Evet. Bu görmüş olduğunuz güzel hoş modelimizi yapacağız bugün. Şöyle beyaz zemin üzerine koyarsam modelimizi daha güzel göreceğinizi tahmin ediyorum. Bu modelimizi yapacağız bugün. Her zaman olmuş olduğu gibi yazmanın kendi rengiyle zürafamı yaptım. Daha sonra da yeşil kısmını yapıyoruz. Hadi hep beraber Bismillahirrahmanirrahim deyip yeşil kısmıyla başlayalım. Hemen iğnemi alıyorum ve birkaç tane arasını göstereyim. Kaç tane olmuş? üç, altı, yedi. Ben buraya dokuz tane ara koydum. Siz tabii ki bunu istediğiniz şekilde de yapabilirsiniz. Testere ağzı dediğimiz ara modelimiz var burada. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın tepesine geliyorum. Ben burada e, zürafayı bir tane arkadaşım yapmıştı. O da çok sık yapmış, sağ olsun. Eline sağlık onun da buradan. Teşekkür ediyorum ayrıca. Ondan dolayı çok sıkıya olmuş. Bir tane boş bırakıp ikinciye attım. O da ayrı bir güzel oldu. Bakın şu şekilde farklı bir modelmiş gibi, diş dişmiş gibi oldu. Bunu yaptıktan sonra şimdi yedi tane boş zürafa yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane boş zürafayı yaptıktan sonra bir tane zürafaya atlıyorum. İkinci zürafama bir tane büyük bir ip atıyorum. Buraya bir köprü oluşturuyorum. Yine aynı zürafama geri geldim. İçerisine bir tane sıfır ve buraya çok büyük olmayan sinek kanadı yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. dört tane sinek kanadımı oluşturdum. Modelin alt kısmındaki yeşil kısım için dört tane birbiriyle eşit şu şekilde bir sinek kanadı lazım. Daha sonra hemen bu yan tarafına geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane modelime başlamadan önce bir boş zürafa, yedi tane de modelimi bitirdikten sonra boş zürafa yapıyorum. Şimdi bir tane daha sekizinci zürafamı yaptım ve buradan geriye geliyorum. Bu e, bülbül tükürüğü dediğimiz ya da testere ağzı denilen modelimizi de buraya yapıyoruz. Bunu burada bırakayım. Hemen e, modelimizin diğer anlatım kısmına geçelim. Evet. Şimdi yazmamız biraz ince olduğu için birazcık böyle şey oldu ama tırnak ütüsüyle düzeliyor tabii ki.
Hemen mor rengimi takıyorum. Ben e, yazmanın ana rengi mor olduğu için içinde de şöyle çiçeklerim var. Onları da göstereyim size. E, yazmanın rengi mor olduğu için ana renginde e, çiçeklerimde de şu şekilde şöyle göstereyim. Bir mor pembe, bir mor e, sarı kullandım. Tepelerinde de şurada görmüş olduğunuz krem renklerden kattım. O yüzden şimdi hemen mor rengimizi takalım. İplerinizi mutlaka e, esnetin arkadaşlar. Modeli yapmadan önce. Modelimi ilk sinek kanadımın tepesine, bu aşağıya inişte yapmış olduğum ipin üzerine şuraya tutturuyorum. Daha sonra yan taraftakine geçiyorum. Küçük bir ip atarak geçtim. Geriye geldim. Buraya hemen bir tane küçük sinek kanadı yapıyoruz. Hemen sinek kanadımızla modelimize başlayalım. Şu şekilde sinek kanadımı yaptım. Ve buraya bir tane küçük bir zürafa. Zürafamın tepesine geldim. Tekrar bu içerisine bir sinek kanadı daha. Tekrar aynı şekilde içine giriyorum. Şu şekilde sinek kanatlarımın boylarını da eşit yaparsanız daha düzgün olur. Şuraya tekrar bir küçük pırpır daha yapıyorum. Bunun da yine tepesine geldim. Buraya bir sinek kanadı daha. Ve hemen aşağıya iniyorum. Şu şekilde üç tane birbirine eşit sinek kanatlarım oldu. üç tane şöyle yan yana sinek kanadım olduktan sonra şu aşağıdaki kısma bir tane ip atarak iniyorum. Oraya da ipimi atarken çok büyük değil, bol değil, çok da geniş değil. Şu şekilde sanki e, sinek kanadı yaparmış da aşağıya inercesine bir ip atarak aşağıya iniyoruz. Tekrar şuraya yeşil kısmın sinek kanadına geliyorum. Buraya da bir ip atıyorum. Şimdi bunu elimde çevireceğim. Yaprağımı çevirdim. Yaprağımın diğer kısmını da bu taraftan yapıyorum. Aynı şekilde hemen bir sinek kanadı. Sinek kanatlarımın büyüklüğünü eşit yaparsam, aynı boyda yaparsam modelimiz daha bir harika gözükür. Sinek kanadından sonra hemen buraya küçük bir pırpır, zürafanın içerisine geri geldim ve tekrar buraya bir sinek kanadı daha. Tepeye geldim. Tekrar bunun içerisine aşağıya iniyorum. Buraya bir küçük minnak bir zürafa daha. Tepeye geldim. Ve buraya artık üçüncü sinek kanadımı yapacağım. Üçüncü sinek kanadımı da yapıyorum. Şu şekilde ve şuraya artık tam ortaya batıyorum. Biraz önceki gibi onunla eşit boyda olacak şekilde ipimi atıp düğümümü sıkıştırdıktan sonra bunu kesiyorum. Şu şekilde. Şimdi e, burada kalan iki kanadımıza da diğer rengimizi yapalım. Daha sonra tepe kısmını göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer pembe kısmı da yaptım. Hatta morun üzerinin e, krem rengi yerini de yaptım. Çok vaktinizi almamak adına. Şimdi pembe tepe kısmını da beraber yapalım. Şurada aşağıya iniş iplerimiz vardı, görüyorsunuz. Onların tepesine ipimizi tutturuyoruz. Şuradaki yere ipimi attım.
Geriye geldim. Çok büyük küçük bir ip atmadım. Bunun sebebi de çok böyle hani ağzının açılması değil, biraz daha böyle yaprak kısmını toplamaktı. Bir tane boş zürafa yaptım. Şimdi içerisine küçük bir pırpır yapıyorum. Bir, aşağıya indim. Tekrar bunu da tepeye battım. Tepeye batınca da ipimi de şu şekilde tepeye doğru da asılıyorum ki biraz daha böyle yüksek e, tepe noktasında dursun diye. Ve üçüncü kez tekrar tepeye geldim. Ve ipimi burada kesiyorum artık. Ve modelimizi bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de buydu. Mor renkli kalpli yazmamıza hoş bir model çalışmamız vardı. Umarım sizler de benim gibi bu modelimizi beğenir ve benimle beraber bu modeli denersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.